Hacca gitmiş. 80'lik ihtiyar. Ben öyle adamları çok severim böyle. Okuma yazması yoktur falan. Üniversite okumadıkları için kafaları karışmamıştır. <laughs> Gayet güzel, net şeyler düşünürler. İnsana sadra şifa halleri ve sözleri vardır. İhtiyar dönüşünde sordum ben, ne gördün Hicaz'da diye. Ya bu Arapları anlayamadım dedi. Ne oldu dedim, bir densizlik mi gördün? Ya o dedi, ezanı Türkçe okuyorlar. Namazı Türkçe kılıyorlar. Hatta Kur'an'ı Türkçe okuyorlar da kendi aralarında nece konuşuyorlar anlayamadım diyor. <laughs> Şimdi bu üç lisanın birlikteliğiyle 10 asır geçirdik bu coğrafyada. Arapça ilim dili, Farsça sohbet dili, Türkçe devlet dili dedik, tescil ettik. Ya da şöyle dedik, Enbiyanın lisanıdır Arapça, evliyanın lisanıdır Farsça ve ümeranın lisanıdır Türkçe. Hakikaten dünyanın gidişini tayin etmiş Türk liderlerin, büyük devlet adamlarının Türkçesi. Türkçe ağzına çok yakışmış. Hep öyle olmuş.